Burası tamam. Şu masanın üzerindekileri de halledelim Seher.
Peki Yengecim her şey yolunda mı?
Sen merak etme, her şey yolunda.
Sağ ol.
Bahar.
Halacığım hoş geldin.
Bunlar senin hayatın.
Çok güzeller, çok teşekkür ederim.
Hayatım asıl sen güzelsin. Saçın, kıyafetin, her şey harika olmuş Bahar'cığım.
Hoş geldin Gülsüncüm. Özlettin kendini vallahi.
Özleyen arıyor yengecim. Mesela abim her gün arıyor. Şirince'yi falan anlatıyor bana.
Ben babama haber vereyim geldiğini.
Seher.
Kesin gelmiyor muymuş Gümüş?
Evet Pınar'cığım.
Ya kötü oldu bu ya. Hem bari hem dedem şimdi sorun yapacaklar ha.
Ya ben ne yapayım ki? Gelmedi.
Durun, durun, durun.
Dur ben
Kimse açmasın, Gökhan bu. Hoş geldin.
Bahar, çok heyecanlıyım ben.
Ben de. Gel. Gel gel.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kuzenlerim, tanışmıştınız değil mi?
Evet, Merdaneci abi.
Vallahi öyle bir kızla evlenmeye karar verdin ki hiç şansın yok. Seni merdane bile kurtaramaz.
Biliyorum.
Gelmiş mi?
Evet, ablam karşılamaya indi.
Ay, sen de inseydin keşke Berk'cim.
Oo, dede. Vallahi sen bu gidişle hepimizi sollayacaksın ha.
Ben hepinizi cebimden çıkarırım efendi.
Merhaba baba.
Hoş geldin.
Damat geldi.
Kızım çok ayıp. Gel buraya. Gel bakalım.
Buyurun.
Defne gel sen bana.
Of Rukiye'm, çok geç kaldık. Ayıp olacak şimdi.
Of ne yapayım? Mutfaktan anca çıkabildim.
E bir saat oldu geleli, hazırlanamadın gitti Rukiye.
Süsleneceğim tabii. Rezil mi olayım İstanbul sosyetesine?
Orhan.
Ay bu da mı geliyor? Pınar ablamla limoniydi bunlar.
Aa iyilerden olmuş ki.
Sen ayakta uyu kocacığım.
Ne haber?
Nasıl olsun abi, seni gördük daha iyi oldu.
İyiyiz abicim.
Hadi.
Kaç yıldır bu meslektesin peki evladım?
10. yılım bitti efendim.
Çok da yaşlı görünmüyorsun ama.
Aslında Bahar'la yaşıtız. Ama üniversitedeyken hem çalışıp hem okumak durumundaydım.
Bahar da çok çalışkandır senin gibi.
Ben Bahar'ın yanında çok tembel kalırım.
Yalnız Bahar bir istisnadır. Çalışkanlıkta kimse onun eline su dökemez.
Annen baban ne iş yapıyorlar evladım?
Annemle babam yok efendim. Bir kız kardeşim ve ben varız.
Başın sağ olsun. Alın yazınız da bir yazılmış desene.
İyi akşamlar.
Baba.
İyi akşamlar.
Ne haber Melih?
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Merhaba.
Hoş bulduk anne.
Hoş geldiniz.
Her gün buradan karşıya, karşıdan buraya gelmek zor geliyormuş sana. Hayret, ilk defa Mehmet'le ayrıldığınız bir nokta oluyor.
Damatlar da tamam olduğuna göre geçebiliriz artık.
Damatlar tamam da gelinler eksik babacığım. Gümüş nerede oğlum?
Gelemiyor. Mağazayı hazırlamaları gerekiyormuş.
Böyle bir günde Gümüş'ten başka adam yok muymuş?
Yokmuş anne.
Kızın açılışı var, normaldir.
Açılış hikaye. Bana inat yapıyor hanımefendi.
Neden öyle bir şey yapsın ki? Belki gerçekten işi vardır.
Hadi biz de geçelim artık.
Hadi geliyorsun değil mi?
Seninle sonra hesaplaşacağız, haberin olsun.
Bir şey mi diyecektiniz? Ne dikiliyorsunuz?
Şeref Hanım bizi Berk Bey davet etmişti de.
Onur.
İyi halt etmiş. Ne işiniz var sizin burada?
Abi hiçbir şey belli etmeyin bu gece, tamam mı?
Hadi evinize.
Bari bir mutluluklar dileyelim Şeref Hanım.
Sakın.
Düğünde dilersiniz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Çocuklar, gelsenize birlikte yiyelim.
Sağ ol abi. Biz evde yeriz.
Aa, hadi bakalım, bugün özel bir gün.
Mehmet.
Seher, iki tane daha servis açar mısın?
Hadi.
Gelelim mi?
Baş üstüne.
Tabii canım.
Tamam Cenk, sen hiç merak etme. Ben hepsini halledeceğim, tamam mı? Hiç merak etme. Gümüş.
Hah.
Nasıl gidiyor?
İyi iyi. Az kaldı.
Şu vitrinciyi arayayım ben de ya.
Tamam.